Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sunumuyla göz dolduran nefis bir patates salatası yapacağız. İlk olarak dört tane patatesimizin kabuklarını soyalım. Kabuklarını soyduğumuz patateslerimizi küp küp doğrayıp tenceremize atalım. Patateslerimizin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve üzerini geçene kadar su ilave edip ocağımızın altını yakalım. Kapağını kapatıp haşlanması için bekleyelim. Bir çatal yardımıyla patateslerimizin haşlanıp haşlanmadığını kontrol edelim. Patateslerimiz haşlanmış. Şimdi suyunu süzelim. Bir kabımıza alalım. Ezici yardımıyla iyice patateslerimizi ezelim. Ezmiş olduğumuz patateslerimizin üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da pul biberimizi ilave edelim. Yarım demet ince doğranmış maydanozumuzu ilave edelim. Bu aşamada ince ince doğranmış dereotunu da ilave edebilirsiniz. Ve iyice karıştıralım. Elimizle iyice yoğuralım.
Yoğurmuş olduğumuz patateslerimizden mandalina büyüklüğünde parçalar alalım ve elimizin içerisinde yuvarlayalım. Parmağımız yardımıyla ortasını çukur şekilde açalım. Bu şekilde hazırlayalım. Bütün patateslerimizi aynı şekilde yapalım ve tepsimize dizelim. Yemeklerinizin yanında çay saatlerinizde vazgeçilmez bir lezzet olacak. Sunumu zaten muhteşem. Bütün patateslerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi yoğurdunu hazırlayalım. Bir su bardağı süzme yoğurdumuzu kasemize alalım. İçerisine bir yemek kaşığı mayonez ilave edelim. Daha lezzetli oluyor mayonez ekleyince. Bir diş sarımsağımızı da rendeleyelim. Yarım çay kaşığı tuz ilave edelim. Ve iyice karıştıralım. Sos tavamızı ocağımıza alalım. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. bir tatlı kaşığı domates salçamızı da ilave edelim. Ve iyice kavuralım. Kavrulan salçalarımızın üzerine daha akışkan olması için bir yemek kaşığı kadar su ilave edelim. Ve karıştıralım. Ocağımızın altını kapatalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz patateslerimizin ortasına yoğurdumuzu kaşık yardımıyla dökelim.
Yoğurtlarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz salçalı sostan bu şekilde dökelim. Patates salatamız bu şekilde servise hazır. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Eğer denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.